Evet millet, selamun aleyküm. Muah. Bugün e, Bedwars çekeceğiz. Gene edit yok, montaj yok. E, iki eldir erkenden ölüyorum. <laughs> Erkenden ölmesem böyle bir gene yedi sekiz dakikalık bir videomuz olsa atacağım. Fakat olmuyor. E, geçenki videomuzu daha demin baktım, yirmi üç kişi izlemiş. Sadece üç yorum geldi. Ben daha fazla yorum bekliyordum. Abone e, şeye bakmadım. Abone ve like'a bakmadım. E, yani abone ve like bunlar önemli şeyler. Hele hele abone. Like'dansa abone daha çok. Aslında like da bir yandan iyi çünkü sizi öne çıkarıyor. Mesela biri Minecraft Bedwars diye arattığında benim videom çıkma ihtimali daha yüksek ama e, çoğu kişi atmayı unutuyor. Çünkü ben de öyleyim. Ben izlerim mesela. Neyi izliyorum? Adalı izliyorum mesela. Adalı izledim, izledim, izledim. Veya Loser'ı izledim. Loser da çok hoşuma gider. Video bitiyor ama like atmayı unutuyorum. O yüzden e, hemen bir like atarsanız çok sevinirim. Buradan S A A S Osuran Men, Veysel, diğer ismiyle İnşaat mıydı? İnşaat programla bir dakika. Filippo. Veysel Filippo kardeşim. Filippo oyun içi ismi. Bu kardeşlerime selam söylüyorum. Daha var Hasan, Alpa, Yavaş Muz, hani yayınıma gelen insanlardı bunlar. Yayın yaparken hep yanı başımda duran insanlar. Samet'e zaten selam göndermiyorum. Samet benim canım sıkıldıkça arar. Ben de Samet'i canım sıkıldıkça ararım. Geçenki videoya üç dört tane yorum gelmiş. Biri zaten Veysel. Ee, yayıncılığa da başladığım ilk günden beri arkamda. Allah razı olsun, her şeyimde yardımcı oldu. Bakalım şimdi uğraşıyoruz. Eğer ki gene böyle bir kitle falan toplayabilirsek o kitleyle birlikte tekrardan Twitch yayınlarına başlayacağız. Ama bu sefer okullar açık olduğu için sadece okulların açık olduğu dönemde. Bir dakika. Tamam, bunu kestik. Bunda ne var? Oo, bir daha kesmemiz lazım. Tamam. Bir dakika, hemen konuşmaya devam edeceğim. Sen bir öl. Aynen, bu öldü. Ee, yani yayınlara devam edeceğim. Sadece burada biraz kitle toplamak istiyorum. Çünkü insanlar e, aynı anda müsait olamıyor. Videoda ama öyle bir şey yok. Hani aynı anda müsait olmasa da hani kardeşim diyorsun, bak videomu attım ben, zamanlı olunca izlersin, yorumlarsın gibisinden yazıyorsun. Ki Discord sunucumuz hala daha aktif. Kimse konuşmuyor ama herkes bana özelden yazmayı tercih ediyor. Arkadaşlar bak, genel sohbette konuşursanız D C daha böyle aktif olur. Benim açımdan daha, ben genel sohbete de cevap veririm. Ben gördükçe cevap veririm.
Benim yanım açımdan sıkıntı yok. Şimdi büyük YouTuber'lara yazdığınızda cevap gelmemesinin sebebi adamlara düşünse mesela Loser'dan bahsedelim. Adamın üç yüz K şeyi var. Ee, abonesi var. Adama düşünsen günde kaç tane mesaj geliyordur. Yani o adamlar uğraşıyor, yapıyor bir şeyler. Ben montaj falan yapmıyorum. Ben gayet eğlence için buralarda takılan bir insanım. Ha ne olur? Ee, dediğim gibi elimize bir arkadaş gelir der ki kardeşim der senin videolarını editleyebilirim. Ben de derim ki tabii kardeşim ben çektiğim videoları sana atarım sen de editlemesini yaparsın derim ki ben videonun her saniyesinde konuştuğum için çok nadir susarım. Pek de gerek yok aslında ama olursa mesela thumbnail, küçük resim yapacak eleman, hani videoyu editleyecek kişi, bunlar çok önemli. Bir video çeken kişi için gerçekten çok önemli. Bu arkadaşı kesemedik. Gerçekten çok önemli. O yüzden biraz daha çabalıyoruz. Ben adamı görseydim bu arada öyle rahat davranmazdım. Ben adamı gitti sandım. Bir tane daha alalım. Ee, demir set çekelim artık. Demir set zamanı geldi ve biz diamondları kullanmadık. Şaka gibi ya. Ver baba bir tane altın. Aynen. Bak şimdi şunu aldık, şunu aldık, şunu. Şöyle yaptık. Yani demem o ki. Takip edip arkadaşlarınızla paylaşın. Kitlemiz ne kadar yüksel, hızlı yükselirse o kadar hızlı yayınlara geçer. Yayınlarda o kadar fazla eğlenir. Çekiliş yapar mıyım bilmiyorum. Çekilişi çok yaptım. Bir faydasını görmedim açıkçası. Hani inşallah bir faydasını görürüm. <laughs> Çekilişlere başlarım ama şu anlık çekiliş şeyim yok. Hedefim yok. Zaten trafik cezası yedik. Bir de onu ödemekle uğraşıyoruz baba yani. Hayat zor be baba. Yani ne yapacaksın? Gel sana üç tane daha diamond getireyim gel. Güzel. Ama çıkacağım, kaçacağım. Kaçabildik mi? Kaçtık ya. Gelmez o bizim peşimizden. Tamam güzel. Bak bu adamı parçalayacağız. Ama İnşallah bizim yatağı kırmazlar. Ben yataktan çok uzakta oynuyorum. Hep bunlar alışkanlık baba. Şimdi şöyle aldık mı? Aldık. Ee, kılıcımıza keskinlik bastık mı? Bastık. Ee, bloğa gerek yok. Şunları şuraya koyayım. Şunu da koyayım. Şunu biri alalım. Tamam çok güzel. Şimdi baba gidiyoruz şeye. Ne denir? Griye. Bu videonun şifresi de baba ne olsun? Siyah olsun. Siyahla ilgili bana güzel bir şey yapın. Ee, kelime artık cümle ne kuruyorsanız kurun. Kafanıza göre. Kafanıza göre kurun. Ben bu adamın burada durmakta çok hatalıyım aslında.
Ben yok T N T alıp gelmem lazım abi. T N T alıp gelelim. Setimize de hasar koruması basalım. Fazla kişi kalmamış zaten. Herkes bir kişiyle uğraşsa bir anda bitebilir oyun. Hiç belli olmaz. Baba nerede? Şu. Tamam, bunu bastık. Bir tane şundan aldık. Tamam. Şöyle bir tane patlangaç alak. Ee, şundan alak. üç, üç, dört. Tamam, şunu yiyip gireceğim bu sefer. Adam bizden bıktı. Gri patlamadı. Gri patlamadı iyi. Siyahla alakalı yorumlarınızı bekliyorum bak. Geçen videoda hiç atmamışsınız. Beni çıldırtmayın. Sen bir düş. Baba sen hayırdır? Yani sen de ölmek istiyorsan söyle kardeşim yani. Bu kadar basit. Al iki tane de sana alayım. Bak şimdi buradan ne yapıyoruz? Bunu alıyorsunuz, tamam mı? Bu daha hızlı vurmanızı yarıyor. Gerçekten bak. Bunu bir YouTuber'da gördüm. P V P videosu çeken bir YouTuber'da. Gerçekten işe yarıyor yani. Deneyin. Hayda şeyim gitti la. Heh. İkiye koyduk. Şu arkadaşa bir yolculuğa çıkalım. Güzel. Pembe burası mı? Burası pembe. Bunun yatağı var mı? Pink'in yatağı var. Nereye gitti bu? Şey geldi. Ender Pearl geldi. Bir Ender Pearl geldi ama nereden? Yukarıda bir ses var ya. Kendi ayak sesim olabilir mi ya? Neyse ben şu pembeye doğru bir yol alayım. Kardeşimiz bir tık kaşınıyor çünkü. Gerçi baba bak. <laughs> Şuradan çıkıyorsun zaten. Onun çıktığı yüksekliktesin. Güzel, güzel. Bunu da erittik. Şimdi sırada kim kaldı? Sarı kaldı bir tek. Sarıyı da alalım. Bunu görmedi. Bunu yani imkanım olsa silerim. <laughs> Ama silemiyorum. Çünkü montajı yok baba. Ha, toplanalım gidelim sarıya, yapacak bir şey yok. Sarıya böyle ölmemiz çok kötü oldu ya. Yani sarı diyecek ya kek bu adam diyecek. Ondan sonra bunun ağzına bir koyacaksın tokatı böyle. Paramparça. Bak şimdi kardeşim iki, üç, üç, dört. Aynen şu şekilde. Gene aynı yolla gideceğim baba. O adamı yakalarız zaten. O da aşağı düşerek öldü. O iyi. Kılıcını kaybetti. Ortaya gitmediyse sıkıntı yok. Ortaya hatta hani Diamond seti olsun ama o Diamond kılıç bana vurmasın ya. O Diamond kılıç çok güzel oturtuyor. bir versus birlerde ben asla ortaya giden bir insan değilimdir.
O yüzden gitmiyorum yani. Gerek yok çünkü hani baba zaten tekim. Ortaya gidip zaman kaybedemem. O yüzden ne yapıyoruz? Selamun aleyküm deyip buraya geliyoruz böyle oyunumuzu oynuyoruz. Şundan iki tane al. İki tane daha demir ver. Ee, şundan al. Şundan al. Tamam, bayağı güzel toplandık. Şimdi o sarının adasına girdiğimizde kırmadan çıkma ihtimalimiz yok gibi düşünüyorum. Lakin adam nasıl oynuyor? Nasıl beceriyor bilmiyorum. O yüzden bir de sürekli aşağıya düşüyor. Belki oradan da bir avantajımız olur diyecektim. Adam bizim adaya doğru da yol almış olabilir. Wow, benim bloklarımdan mı yapmışlar bunu? Ben mi yap? Ha, ben yaparken düştüm doğru. Güzel baba. Burası burası beyazmış. Sarı, o sarı ortaya gitmiş. Sarı bizi patates edecek. Sarı neredesin? Sarı. Sarı bence benim yanımdaydı bu arada. Öbür yanımda sarı vardı. Değilmiş. Buradaymış. Gene adam aşağıya düştü. Peki biz buradan bu adama gidebilir miyiz? Bu adam niye böyle yapıyor? Tamam, yatağı kırıldı. Yatmaya çalıştım yalnız yatakta. Bu hızlı yol yapmaya falan çalışırken mi düşüyor bilmiyorum ama. Düşmemesi lazım. Hele hele böyle bir anda. Evet, benim adama gidiyor şu anda. Benim adamda zaten lüks bir koruma yok. Evet. Benim adayı kırması gayet normal. Kardeşim gel V S'mizi atalım, bitsin bu çile, gel. Gel. Oğlum bak bloğum da yok, gel şuraya. Şşş. Gel şuraya hadi. Of of. Böyle zorlayan adam olmayın baba. Bittiyse bitti ya, neyi zorluyorsun? Nerede bu ibine? Hala blok koyuyor bir yerlere. Gitmiş. Nereye gitti? Ha bak gösteriyor. Şu eğer ki şey şu doğru gösteriyorsa bu neyi gösteriyor? Tracker Shop. Kardeşim hadi gel bitirelim bak, video uzuyor. Amına koymayayım. Bak oradan kaçıyor bak.
Kendi yolumuzu kırdık ya. Niye baba işte V S atacağız gideceğiz yani. O kadar iyi V S atan biri de değilim. Gel sen kes, tamam gel. Çoluk çocuk gibi koşturuyorum peşinde be pezevenk, gel şuraya. Amerika'da da böyle çocuklar çok var ya. Yazık. E sonra? E sonra kardeşim ananın amcığın ne oldu? Küfrettim, çok özür dilerim bu küfür için. Ama heyecanlandım, bir anda heyecan yaptım. Evet beyler, video bu kadardı. Ee, Amerikalıları oyuna getirmek çok kolay. Ee, Amerikalıların cebinden dolarları çaldık baba. Şuradan bir çıkayım. Çünkü video bitti. Videoyu atılıma koyacağım şimdi saat altıda. Her gün saat altıda yeni bir video. Gene bug'a girdik. Anasını satayım, dur. Dur. Evet, şu an Hypixel'de oynuyorum ama Hypixel'deki şu ping beni bitirdiği için yeni bir ee, şey istiyorum. Sunucu adresi istiyorum. Bilen varsa yollasın beyler. Oynayalım. Çok sevinirim. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Kendinize dikkat edin. Bye bye.